Vize ve finalde çıkabilecek sorular altmış beş. Bu videomuzda ayrık matematik dersinden vize veya final sınavlarında karşımıza gelebilecek bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. on beş kişiden oluşan bir öğrenci grubunda on kişi matematik, altı kişi fizik ve bir kişi de hem matematik hem fizik öğrenimi görmektedir. Bu noktada bir duralım, şurayı bir anlayalım. on beş kişiden oluşan bir öğrenci grubu var. on kişi matematik, altı kişi fizik, on altı kişi olduk ama bir kişi hem matematik hem de fizik öğrenimi görüyor. Şöyle bir kümeyi hemen kafamızda kurgulamalıyız bu durumda. on beş kişiyiz toplamda. Burası matematik, burası fizik. on kişi var matematiğin içinde ama hem matematik hem fizik öğrenimi gören bir kişi var. Çift anadal yapıyor diyelim. Bu tarafa dokuz kişi kalır, bu tarafa da beş kişi kalır. Topladığımızda on beşi veriyor. Durumumuz böyle. Şimdi bize A şıkkında ne sormuş? beş matematik ve üç fizik öğrenimi gören öğrenciden oluşan bir grup yan yana kaç farklı biçimde sıralanabilir? beş matematik, üç fizik öğrenimi gören öğrenciden. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı oluyor. Bilerek böyle bir soru hazırlamışlar. Bir üniversitenin İngilizce bir sorusuydu. Türkçe'ye bazı şeyleri değiştirerek çevirdim. Özü itibariyle aynı soru. Şimdi ilginç bir soru. Belli ölçüde de kafa karıştırıcılığı var. Şimdi beş matematik ve üç fizik öğrenimi gören öğrenciden oluşan bir grup yan yana kaç farklı biçimde sıralanabilir? Bir kere elimizdeki grup sayısı, var olan kişi sayısı beş ile üçün toplamı olan sekizden fazla. Demek ki bunların içinden önce bir kısmını seçeceğiz. Sonra da bunları sıralayacağız. Hem kombinasyon hem permütasyon var. Fakat bir de kesişimi olan bir küme içinden seçim yapıyoruz. Yani oldukça can sıkıcı bir soru. Şimdi burada nasıl bir gidişatımız olacak? A şıkkını yapalım, ondan sonra B şıkkına geçeriz. Şimdi burada kesişimdeki kişiyi seçersek o kesi-, kesişimdeki kişi hem matematiğe hem de fiziğe katkıda bulunmuş olur. Kesişimdeki kişiyi aldık diyelim kesin. Yani bu kesişimdeki kişiyi aldık, bir kişi. Bu bir kişi hem matematiğe hem de fiziğe bir kişi katkıda bulundu. Ve kaçınılmaz olarak burada matematik için seçeceğimiz dört kişi kaldı. Fizik için seçeceğimiz artık iki kişi kaldı. Bu bir kişi hem matematik hem fizik öğrenimi gören kişi grubuna katkıda bulunduğu için toplamda bu durumda burada altı kişi seçeceğiz. Bir de bunu yedi kişi seçmiş oluyoruz. Seçelim bunları şimdi.
Bu dört kişiyi şu dokuzun içinden seçeceğiz. dokuzun içinden dördü seçtik. Çarpı bu iki kişiyi şu beş kişilik fizik içinden seçeceğiz. beşin ikilisi. Şunu seçtiğimizi zaten kabul etmiş durumdayız. dört, iki, altı. Bir de bu yedi. Bir de bunları sıralıyoruz. Yan yana, yan yana yedi kişi yedi faktöriyel şeklinde sıralanır. Burada beş matematik var mı? Var. üç fizik öğrenimi gören öğrenci var mı? O da var. Artı. Şimdi bu bir kişiyi seçmediğimiz üzerinden gidiyoruz. Bunu karalamasaydım daha iyiydi de neyse. O bir kişiyi seçmiyorsak e bu dokuz matematik içinden beş matematik seçmemiz lazım. Buradaki beş fizik içinden de üç fizik seçmemiz lazım. Bunu seçmediğimiz zaman toplamda sekiz kişi seçmiş oluruz. Çarpı sekiz faktöriyel. İşte A şıkkının cevabı budur. beş matematik ve üç fizik öğrenimi gören öğrenciden oluşan bir grup yedi kişi seçerek bir de sekiz kişi seçerek elde edilebiliyor. Ve onları seçiyoruz, arkasından bir de sıralıyoruz. B şıkkına gelelim. Soldan sağa doğru Ali'nin Ayşe'den önce bulunduğu sekiz kişilik matematik öğrenimi gören öğrenci sıralaması kaç farklı şekilde olabilir? Artık bu kesişimsel bölümün şu altı kişinin bir önemi kalmadı. Şu on kişiye odaklanıyoruz. Soldan sağa doğru Ali'nin Ayşe'den önce bulunduğu sekiz kişilik matematik öğrenimi gören öğrenci sıralaması kaç farklı şekilde olabilir? Önce sekiz kişiyi bu on kişi içinden seçmeliyiz. Ondan sekiz kişiyi seçeceğiz. Fakat Ali'nin Ayşe'den önce olduğu gibi bir şeyler dediği an burada bir kafanızda ışık yanması lazım. Ya biz burada sekiz kişi değil, Ali ile Ayşe zaten var bunların içinde. İki kişinin adı konmuş. Ali, Ayşe bunun içinde zaten olacak. Bunlar seçilmiş yani garanti. Bunların yanına altı kişi seçeceğiz. Bu on kişiden ikisi seçildiği için geriye sekiz kişi kaldı. Bu sekiz kişi içinden altı kişiyi seçiyoruz. sekizin altılı kombinasyonu. Şu an toplam sekiz kişiye ulaştık seçtiğimizde. Bunların sıralaması yan yana şuraya olsaydı o kelimeyi eklemeyi unutmuşum. Yan yana sıralaması sekiz faktöriyel şeklinde gerçekleşir. Fakat bir sıkıntımız var. Ali'nin Ayşe'den önce bulunduğu durumların sayısının peşindeyiz. Ali Ayşe'den önce, hemen önce demiyor. Yani Ali gelir, araya birileri Ayşe veya direkt Ali'den hemen sonra Ayşe. Hepsi kabuldür burada. Ali'nin Ayşe'den önce soldan sağa doğru. Şimdi burada şunu düşüneceğiz. E soldan sağa doğru Ali'nin Ayşe'den önce bulunduğu kaç durum olsun? X. E Ayşe, burada Ali'nin sağdan sola Ayşe'den önce olduğu durum sayısı kaç olur? O da x olur. Yani şunu anlamam, burada anlaşılması gerekiyor. Bir kişinin bir kişinin solunda olduğu durumların sayısıyla o kişinin o diğer kişinin sağında olduğu durumların sayısı birbiriyle aynıdır. Bu ikisinin toplamı iki x, yani Ali'nin Ayşe'nin sağında olduğu ve solunda olduğu durumların sayısı ikisi de birbirine eşit olduğu için bu toplam sıralamayı ikiye böldüğümüzde Ali'nin Ayşe'den önce ve solda olduğu durumların sayısına ulaşmış oluruz. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.